شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله وطاعته. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن حسن العهد من الإيمان. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. Cumamız mübarek olsun aziz müminler. Vefa imandandır. İnsanı Allah'ın rızasına ulaştıran, dünyada mutluluğa kavuşturan hasletlerden biri de vefadır. Vefa, sevginin, saygının, sadakatin ve fedakarlığın göstergesidir. Kişinin sözünde durması, iyiliğe iyilikle karşılık vermesidir. Düştüğünde elinden tutup kaldıranları, sevindiğinde mutlu olanları, üzüldüğünde gözyaşını silenleri unutmamasıdır. Vefa, menfaatin değil, muhabbetin, nefretin değil, affın, zulmün değil, adaletin yanında olmak, kardeşlik ahlakını ve hukukunu kuşatmaktır. Değerli müminler, vefanın en yücesi, Elest bezminde Yüce Rabbimize verdiğimiz sözümüze sadık kalmak, bir ömür boyu ona kul olmaktır. Kim Allah ile olan ahdine vefa gösterirse Allah ona büyük bir mükafat verecektir müjdesine nail olmak için Cenab-ı Hakk'ın emirlerine itaat etmek, nimeti şükürle, imtihanı sabırla karşılamaktır. İmanla gönlümüzü, ilimle aklımızı, zikirle kalbimizi, tövbe ile ruhumuzu, Kur'an'la hayatımızı huzura erdirmektir.
Kıymetli Müslümanlar, Cenab-ı Hakk'a gösterilen vefadan sonra en kıymetli vefa, Fahri Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gösterilendir. Andolsun size içinizden öyle bir peygamber gelmiştir ki sizin sıkıntıya uğramanız ona ağır gelir. O size çok düşkündür. Müminlere karşı şefkat ve merhamet doludur. Ayetinde buyurulduğu üzere biz ümmetine çok düşkün olan Allah Resulüne iman etmek, onu ve ehli beytini çok sevmek vefamızın gereğidir. Onun sünnetine tabi olmak, hak ve hakikat mücadelesine sahip çıkmak, mübarek ismi anıldığında salavat-ı şerife getirmek Peygamberimize olan vefa borcumuzdur. Aziz Müslümanlar, vefa aynı zamanda ailemize sadakat, büyüklerimize hürmet, çocuklarımıza şefkat göstermektir. Vefa bazen kan vererek, organ bağışlayarak bir kardeşimizin derdine derman, yakınlarına umut olmaktır. Bazen de bir fidanı toprakla buluşturmaktır. Bunun yanında İslam'dan neşet eden medeniyetimize ve kültürümüze sımsıkı sarılmak, milli ve manevi değerlerimize sahip çıkmak bir vefadır. Cennet yurdumuzu bize vatan kılan aziz şehitlerimizi, ahirete göç eden kahraman gazilerimizi ve bütün geçmişlerimizi hayırla yad etmek ecdadımıza bir vefa borcudur. Kıymetli müminler, vefa duygusunun azaldığı, kadir bilmezliğin yaygınlaştığı yalan dünyada vefaya sahip çıkmak, ahde güzel bir şekilde vefa göstermek imandandır. Hadisi şerifinde işaret edildiği üzere imanımızın bir gereğidir. Bugün bir vefa muhasebesi yapalım. Yüce Rabbimizin bize verdiği sayısız nimetlere karşı vefa borcumuzu eda edebildik mi? Anne ve babamızın, eş ve çocuklarımızın, akraba ve komşularımızın gönüllerine dokunan iyi bir insan olabildik mi?
İçinde yaşadığımız topluma bir vefa borcu olarak yetim ve öksüzlerin başını okşayabildik mi? Bir hastanın, bir çaresizin derdine merhem olabildik mi? Bir muhtacın yardımına koşabildik mi? Bir yaşlının yalnızlığına çare olabildik mi? Engelli bir kardeşimizin hayatını kolaylaştırabildik mi? Evet kıymetli kardeşlerim, bir insan olarak sorduğumuz bu sorulara müspet cevaplar verebilmek temennisiyle hutbemizi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu mealdeki hadisi şerifiyle bitirmek istiyorum. Emanete riayet edenin imanı olgunlaşmıştır. Ahde vefa gösterenin ise dini kemale ermiştir. Ela inne ahsenel kelami ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslam.